Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar, Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Shellies ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Define haritası.
Festi! Festi!
Festi! Neredesin?
Hey, bağırmasana. Senin yüzünden sağır olacağım.
Affedersin.
Aa, Festi kayboldu.
Yosun yemeğe gitmiş olabilir.
Aa, Festi'nin ayak izleri. Aa, bakın ne buldum.
Ha, vay canına. Bu bir harita. Bir de sandık var.
Bir korsan haritası.
Definenin içi altın paralarla dolu olmalı.
Ya da cupcake'lerle.
Cupcake mi? O yıllarda cupcake yoktu ki.
Evet doğru. Peki atıştırmalık olarak ne yiyorlardı?
Bilmem ki. Kurabiye mi?
Eğer kurabiye varsa eminim cupcake de vardır. Olamaz. Onu yırttın.
Sen yırttın.
Gelin hadi, Shellies'den yardım alalım. Defineyi bulmamıza yardım ederler.
Kendi payımı seninle paylaşmayacağım.
Ben de öyle.
Ama Festi'yi arıyorduk.
Festi! Festi!
Aa, bir define. Macera! O başındaki şey ne Max?
Beni tanımadın mı denizci? Ben korsan kaba sakalım.
Kaba sakal diye biri yok. O sadece bir efsane.
Ayrıca senin de sakalın yok.
Arr, okyanusun dibini boylayıp balıklarla birlikte mi uyumak istiyorsunuz yoksa?
Zaten okyanusun dibindeyiz.
Haklısın.
Max, Luna, haritayı getirin.
Bu tuzlu su canavarı onu nasıl okuması gerektiğini bilir.
Anladığım kadarıyla hendeğin karşısına geçilmesi gerek.
Gidelim çocuklar.
Hey, bendeki parçaya bakın, çok daha iyi.
Burası yanardağın arkasında.
Gidelim korsanlar. Hendeğe.
Hayır, yanardağ gideceğiz.
Yolu bulmak için parçaları birleştirmeye ne dersiniz?
Hayır, asla.
Hayır, asla.
Bu taraftan olduğuna emin misin?
Haritaya göre rüzgarı arkadan almamız gerekiyor.
Biliyor musunuz, bana kalırsa kaybolduk.
Sahi mi? Yoksa korkuyor musunuz bakalım? Ha? İmdat! Canavar!
Kaba sakal olacak kadar cesaretli görünmüyorsun. Ha? Festi! Festi!
Defineyi bulduğumuzda göreceksiniz. Max benden özür dilemek zorunda kalacak. Hadi çocuklar, daha ne bekliyorsunuz?
Luna, batıyorsun.
Ah, İmdat!
Dayan Luna. Seni kurtaracağım. Askıyı tut.
Ah! Haritanın parçalarını bir araya getirme fikri o kadar da kötü bir fikir değilmiş.
Haritamı mı vereyim? Asla. Güverteden atılırım daha iyi.
<laughs> Ne? Görürsün sen.
Tam bir kargaşa. Defineyi ikisi de bulamayacak.
Yanardağ bize mesaj vermeye çalışıyor. Ah! Barış yapmanız gerekiyor. Düşman korsanlar diye bir şey yokmuş.
Hay aksi. İkimiz de kötü korsanlarız. El sıkışalım.
Güçlerimizi birleştirelim dostum.
Define labirentte. İşte burası. Bu taşların hepsini kaldırmalıyız.
Bana bırakın.
Ve bana.
Vay canına, ne kadar güzel. Açalım hadi. Aa, bu şey canlı.
Define sandıkları ne zamandır böyle hareket ediyor?
Bakın, bu Festi. Gel buraya.
Festi, eski dostum, defineyi bulmuşsun. Harika.
Biri bize şaka yapmış. Ne altın var ne de cupcake. İçi boş.
Çocuklar, gitmemiz gerek.
Festi, sen bir macera perestsin. Definenin tamamı sana kalsın istedin. Defineyi yanardağa götüreceğiz.
Amiralim, Kaptan Kabasakal banyosunu bitirmiştir. <laughs>
Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Shellies ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Ay ışığı.
Max, fark ettin mi? Bu gece çok özel bir aydınlık var.
Eğer bu yoldan gidersek doğruca korsan gemisinin oraya çıkarız.
Şuna bak Sierra. Burada ayın güneşten 400 kat daha küçük olduğu yazıyor. İnanabiliyor musun?
Sessiz ol. Senin yüzünden odaklanamıyorum.
Ama baksana, ay o kadar enteresan ki biliyor muydun?
Kapat şu ay konusunu. Bunun yerine bana yardım etmelisin. Çünkü planlarımız hep aksıyor. Aklım bir karış havada hep.
Yardımınız lazım. Burada büyük bir sorunumuz var.
Merhaba Brigi, seninle konuşmak istiyordum. Ayda ıslık çalmanın
İmkansız olduğunu biliyor muydun?
Aa, size sözünü ettiğim sorun buydu.
Merhaba. Üzgünüm, selamlaşmak için fazla yaklaşamıyorum. <laughs> Olamaz. Ne oldu?
Şöyle, yanardağ bir şeyler taşıyorduk ve o sırada Seli çok güzel bir dümen buldu.
Bakmak için onun yanına gitti. Ve bam! Esnemekte olan bir istiridye kuyruğunu kaptı.
Aa! Ama merak etmeyin, hiçbir şekilde canım yanmadı. Pullarım o kadar kalındır ki bir defasında köpek balığı ısırmıştı ve dişleri kırılmıştı. <laughs>
Artık acı çekmeyeceksin Sally. Biz sorununu çözeceğiz.
Baksanıza, bu durum Oti'nin bayağı hoşuna gitmiş gibi. Aa, dönen bir topa benziyorum.
Daha güçlü. Hiç komik değil.
İyi nişan al. Ben hedef tahtası değilim.
Maksimum güçte ateş ediyorum ve hiçbir şey olmuyor.
Amma da inatçı bir istiridyeymiş.
Gıdıklama saldırısı.
Yapmayın. İstiridye kabuğunun gıdıklanmayacağını herkes bilir bir kere.
Kibarca rica mı etsek? Lütfen küçük istiridye, kibar ol ve açıl lütfen.
Bütün bunlar işe yaramazsa bile endişelenmene gerek yok Sally. Çünkü dolunay olduğu zaman...
Yine mi ay konusu? Burada bir sorunumuz var ve çözümünü bulmaya odaklanmalısın.
Sally'e söylemeye çalıştığım şey...
Durum kötüleşiyor. Çok büyük bir okyanus akıntısı yaklaşıyor. Önündeki her şeyi götürecek.
Sally'yi oradan çıkarmalıyız. Ama nasıl? Ne yapacağız?
Yağlı bir yosunla kabuğunu mu ovalasak?
Evet, evet.
Bu şekilde yapmalısınız.
Dikkat edin, ikiye ayrılacağım. Bu imkansız. Sally'nin güvende olduğundan emin olmalıyız.
Onu ay ışığının vurduğu yere götürmeliyiz. İstiridyeler her zaman...
Cidden mi? Şu ay konusuna nasıl devam edebiliyorsun? Burada acil bir durum var.
Ne yapıyor? Nereye gidiyor?
Dur Lovely. Oti düşebilir.
Bu çok eğlenceli. Kraliçe Shelly gibi hissediyorum.
Vay canına, yağlıyorsun amma da kayganmış.
Aa, ne kadar da hızlı.
Dikkat et. Akıntı yaklaşıyor. Aa! Aa!
Ayın yansıması başladı. Acele etmeliyiz.
Ha?
Aa! Ha? Kurtuldum. Evet! Beni kurtardığın için sağ ol. Al bunu. Sana hediyem. Açılmasını nasıl sağladın?
Dolunay olduğunda istiridyeler tamamen açılırmış. Kitapta yazıyordu.
Seni dinlemediğim için üzgünüm Lovely. Sen olmasan bu görevde başarısız olurduk. Sally'yi sen kurtardın. Ha?
Gitmemiz gerek.
Blue Bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar Bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Shellies ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Gizemli yosun.
Okula dönmek için sabırsızlanıyorum.
Evet.
Yine okul bahçesinde oynayacağız.
Evet. Ve bir sürü ödev yapacağız.
Hayır.
Boyum uzadı. Sınıfın en uzunu ben olacağım.
Bakalım uzamış mıyım?
Hey, hile yapıyorsun. Ben hiç uzamamışım. Yarın herkes bana kısa diyecek. Çok uzun olmak istiyorum.
Merhaba kızlar. Sürpriz. Yarın hepiniz geleneksel yosun yemeğimize davetlisiniz.
Duydunuz mu?
Gidelim.
Evet. Yosun yiyince boyumun çok uzayacağına eminim.
Yosun yemeğine hoş geldiniz.
Yosun bulmamıza yardım eder misiniz? Sadece yeşil ve mavi olanları.
Evet. Ne kadar çabuk yersem o kadar hızlı uzarım.
Ama üzerinde kırmızı benekler olanlar olmaz.
Sadece yeşil ve mavi olanlar.
Yemek yapmayı tercih ederim. Yardım et Kapi.
Kırmızı benekliler olmaz. Sadece yeşil ve mavi olanlar.
Ben bir sürü topladım. Öyleyse hazırlıklar başlasın. Yemek zamanı.
Biri yemek mi dedi? <laughs>
Ne diyorsunuz? Lezzetli olmuşlar mı?
Hem de nasıl?
Öğrenmenin bir yolu var, değil mi? <laughs>
Oh. Cupcake'lerin tadı çok kötü. Aa, bana neler oluyor böyle? Durun biraz, sesime ne oluyor böyle?
Oo, ben de dev olmak istiyorum. Au! Oo.
Tehlikeli olabilir.
Aa, bebeklerime sarılmak istiyorum.
Kırmızı benekler. Pekala. Bence normal boyuna dönebilmesi için sadece mavi benekli olanlarla bir yosun iksiri yapmalıyım. Yoksa yeşillerle mi? Pembelerle mi? Hadi bulalım onları.
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Bundan hiç hoşlanmıyorum. Kuyruğumu fazla salladığımda akıntı meydana geliyor.
Wow! Sakin ol. Karışımı en kısa sürede hazırlayacağım.
Dev olmak feci bir şey.
İri olmak harikadır. Her yere uzanabilirsin. Kimse sana bulaşamaz. Ayrıca herkesi korkutabilirsin.
Zarpas deve dönüşmüş. Kırmızı benekli yosunu yemiş.
Yanardağ benim oldu. İçindeki özel inciler de benim. En güçlü ben olacağım ben.
Acele et. Onu küçültmek için Zarpas'ın üzerinde kullanmalıyız. Ama Dolly de var. Daha çok karışım lazım.
Hızlanmak için yosunu takımlar halinde toplayacağız.
Hey, durun biraz.
Oh, kırmızı benekli.
Hey, bana bakın.
Pembe tıpkı boyam gibi.
Bana bakın.
Ne? Yaşasın, küçülmüşsün.
Öyleyse yosunun etkisi kalıcı değil. Zarpas'ın normal boyuna dönmesini bekleyeceğiz.
<laughs>
Ama bu olana kadar yanardağ yok edebilir.
Bütün incileri alacak. Yakalayalım onu.
Bana inci ver güzel yanardağ. Au.
Etrafını saralım.
Beni rahat bırakın. Artık yanardağın kralı benim.
Zarpas, onu rahatsız etmeyi bırak.
Ya bırakmazsam sen ne yapacaksın senin minik şey?
Görünüşün.
Blue ışını. O büyüksün diye kaba davranman hiç hoş değil.
Zarpa çimdiğimin tadına bak bakalım. <laughs> Oh, oh, oh. Ne oluyor bana böyle?
Oh! Oh!
Senden küçükleri rahat bırak.
Ha? Oh!
Al bakalım.
Bunu ödeyeceksiniz. Ha?
Ha, gitmemiz gerek.
Sınıfın en uzunu olmak istiyor musun?
Olmasam daha iyi. Boyumdan memnunum.
Yarın görüşürüz. Güle güle. Güle güle.